Selamun aleyküm canım kardeşim. Ben Zeynep, Gezgin Zeynep de diyebilirsin sen bana. Yeni yerler keşfetmeyi acayip çok severim. Bazen bir kelebeğe, bazense bir papatyaya kulak veririm. Sohbet ederim onlarla. Allah'ı anlatırlar bana. Şimdi uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Neler neler öğreneceğim kim bilir. Çok heyecanlıyım. Gel beraber gidelim. Takip etsene beni. Tanımak istiyorum bizi bu güzel dünyaya gönderen Rabbimizi. İlk olarak gökyüzüne doğru bir seyahat yapacağım. Çünkü yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim yaratıcımızı bize bildirirken ilk önce gökyüzünden bahsediyor. Her şeyde olduğu gibi bu yolculukta da rehberimiz, kitabımız Kur'an tabii ki. Gökyüzü dünyanın neresinde olursak olalım hepimizin ortak seyir yeridir. Afrika'daki bir çocuktan gökyüzünü tüm güzellikleriyle görür, Asya'daki de Amerika'daki de. Hem herkes sever gökyüzünü ve her zaman keyifle seyrederiz. Yıldızları ve ayı da çok severiz. Güneşi ve bulutları da, yağmur ve karı da, çiçekleri de çok severiz sevmesine ama her zaman göremiyoruz. Kış mevsiminde mesela ya da karanlık bir gecede. İşte bu yüzden her şeyden daha çok göklere hayretle bakar ve zevkle inceleriz. Canım kardeşim, gökyüzü Rabbimizi bize tanıtan en parlak delildir. Bir sonraki videomuzda daha da yakından inceleyeceğiz. Gezegenler, güneş, ay ve yıldızlar neler anlatacaklar, Rabbimizi bize nasıl tarif edecekler, onları dinleyeceğiz.